FIBA Kadınlar Avrupa Kupası E grubundaki temsilcimiz Bodrum Basketbol normal süresi 73-73 biten maçın uzatmalarında rakibi Sopron'a 80-86 mağlup oldu. Bodrum Basketbol Kadınlar Avrupa Kupası'ndaki ilk grup maçına çıktı. Bodrum Spor Salonu'nda oynanan mücadelenin ilk periyodunu 16-23 geride geçen Bodrum temsilcisi devre arasına 39-38 önde girdi. Mücadelenin 3. periyodunda Bodrum Basketbol aradaki farkı 10 yaparak son periyoda rahat girdi. Rekabetin doyasıya arttığı 4. periyotta Bodrum Basketbol son salise üçlük sayısıyla maçı 73-73'e taşıyarak uzatmaya götürdü. Uzatmalarda Bodrum ekibi Macar ekibi Sopron'a 80-86 mağlup oldu. Ev sahibi takım adına maçta en çok sayıyı Juskaite getirirken karşılaşmanın en skorer ismi ise Sopron'dan Reid oldu. Bu sezon Avrupa ve Süper Lig'de oynadığı 4 maçı da kazanan Bodrum Basketbol ilk mağlubiyetini aldı.